Fanteziye gireceğim arkadaşlar. Değişik bir fantezi. Adam beni hoplatacak galiba. Of be! Yepyeni bir Clock Tower macerasından herkese selam arkadaşlar. Bugün Tospik, Lokman ve ben varım arkadaşlar. üç versus dört dereceli maçındayız. Takımlara üç versus dört atacağız arkadaşlar. Daha doğrusu biz olmayacağız. Tospik A şu ekibe bir versus dört atma, atmayı düşünüyor. Hatta bir silahla, evet silah ver bakayım, silah vermedi. Evet, M beş yüzde Tospik'imiz bir versus dört atacak arkadaşlar. Öyle söylüyor kendileri. Evet Garena, şakanın sırası değil, bir silah versen hani güzel olacak, yoksa ağzını burnunu kırarım. Evet, derken paralı silah var arkadaşlar. Paralı silahla da bir lavuk gördüm. Evet, biri gitti arkadaşlar. Kaldı üç. Lokman fazla yakın girme. Yakın silah yok, paralı silah var. Kurşunu iki buçuk milyon ona göre. Artık fazla seri seri sıkarsak biz ziyan oluruz. Ekonomik açıdan da iyi değiliz. Hocam yeleğim, kaskım, durumum çok kötü. Derken mükemmel bir headshot'la kurtardık. Deniyor, deniyor. <laughs> İsmi güzelmiş bak. Sevdim bunları. Bunlar bizim Türk tayfalar ya. Lobide gül veriyorlardı. Eyvallah canlar, seviliyorsunuz. Evet sana da eyvallah. Kardeş. Lobide gül verenler. Siz adamın dibisiniz ha. Valla. Dur montajda isminizi kapatırım lan. Umarım video çıkar arkadaşlar. Az önce Brezilya'da sekiz kilim varken kendi mayınıma ölen ben. İşte büyük bir hüsran var arkadaşlar <laughs> maalesef. Bu ikinci video denemesi. Lokomotif sana buz verdim. Başka loot falan. Adam var lan. Dibinde oğlum, adam dibinde, görmedin mi? Oğlum ses de mi kasmıyor? Ne yapıyorsun oğlum ya? Lokman ya. Lokman ya. Yapma bunları. Aa, like attı. Sen cansın lan. Şuradan pike çıkalım da adamlar hala izliyor la. Ulan lobide gül veren canlar. Sizi severim. Vallahi severim. Sizi yerim. Vallahi yerim. Çikolata gibisiniz ha. Nutella. Nam nam. <laughs> Of of gençlik, bu arada yeni kombinim Brezilya üstü mü diyeyim, ne istiyor artık, güzel bir şey ama böyle tavus kuşuna benzemişim arkadaşlar. Değişik bir mod olmuş. Genelde ben mavi takılırım bilirsiniz. Bu sefer birazcık işte yeşilimsi gibi bir şey olmuş. Birazcık yeşil. Aa, adam var lan. Adam var. Aşağılara Poçinik'e doğru gidiyor. Gel Lokman. Poçinik'e gidiyor adamlar. Poçinik tarafından. Aa, gölgede de adam var. Oo. Gölge tarafında da adam var. Oo. Adamlar Poçini'ye doğru, bunlar galiba bir ekip arkadaşlar. Gölge evde bunların arkadaşı var. Oo, what? Poçinik what? Oğlum ne oluyor? Texas'a döndü burası. Vallahi bak. Gölgede adam, Poçinik'ten gelen adam, Poçinik'e giden adam. Ne oluyor oğlum, siz nasıl bir takımsınız? Düşman mısınız?
Düştü mü? Tamam. Lokman sola gel, gölgeyi alalım bari. Kalabalık iki ekip olabilir, bilmiyorum. İki ekip olabilir. İki ekip severim. Allah'ı severim. Onlar sana mı sıkıyor? Tamam, bunlar galiba bitişik. Düşmüş müydü bu? Tamamdır. O yedi artı üç. Oğlum sağlamlar ha. Atölyesi yedi artı üç. Oğlum bir kafayı da bir kafayı da buna vursana, buna vursana Lokman, buna vur. Oğlum sen ne ara yukarı geldin? O bomba atıyor. Dikkatli ol. Lan Allah'ım yarabbim. Uf. Güzel kurtulduk vallahi billahi. Aga benim kaskım mı yoktu? Neyim yoktu? üç seviye kaskımı mı uçurdu lan? Allah Allah. Allah var bir şeyler ama bilemiyorum. Of of of, güzel yedi, güzel yedi. Oğlum şuraya bir bomba çeksem o bitse. İçimiz rahatlayacak. Aga hadi, hayır hayır. Lan git git git, dal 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 Lokman gel. Lokman gel. Adamı kaldırıyor. Oğlum o kadar kafa attım, kaldırmazsın onu ya. Ama düştü. Ama body gitti. Ulan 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 kafa attım lan. O lan lan. Oğlum elimde silah yok. Oğlum ben nasıl bir e, fantezi yaşıyorum ya. Of. Sağlam kadroya, sağlam bir squad'a one man three mi squad mı ne yaptım lan? <laughs> Yalnız lobi bayağı sağlamdı arkadaşlar. Sakurasından makurasından eski seçkinler, bayağı güzel oyuncular var derken adam gördüm. Evet sar Aha o mu? Beyaz donu yoktu galiba. Bu değil, bu değil, yok. Sakura bu değildi. Sakura bu değildi ama sarı M P kırkı var. Sağlam bir tip olması lazım ya da ekip. Oha.